Herkese tekrar merhabalar. Ee, kusura bakmayın, aslında birkaç tane videoyu hemen bu hafta e, içine üç dört tane videoyu e, koyma koymak istiyordum. Fakat e, çok zorlanıyorum. Şimdi iki üç hafta oldu, hastanelere gidiyorum, korse var. Hem kum döküyormuşum hem de e, bu L dört, L beş ve L beş S bir e, diskleri arasında e, fıtık yolunda ilerleyen e, ve ciddi rahatsızlık veren e, tabii e, bir takım şeyler bulundu. E, dolayısıyla da sabah akşam iğneler filan derken e, maalesef ki ondan öncesinde de üniversitenin yoğunluğu, doktora tezimin yoğunluğu bir türlü e, video çekemedim. Fakat hepinizin zannediyorum e, şeylerine, komentlerine, ne o, yorumlarına e, yanıt yazdım. Derya Deniz hatta en son e, çok teşekkürler. İsmini de hatırlamıyorum. O yorumlarla ilgili bakın ayrı e, video çekeceğim. E, çünkü biliyorum ki evet e, e, videoyu izleyenler e, okuyor ama hiç okumayan, vakti olmayan e, insanlar için de, arkadaşlar için de bu değerli yorumların paylaşılması gerektiğini düşünüyorum. E, dolayısıyla bunlarla ilgili e, bir ayrı videoda yapmak istiyorum. Çünkü sizlerden inanılmaz şeyler öğrendim. E, bu arada antiparantez şey de söyleyeyim, e, söylemek istiyorum. İki kişi, e, yani benim canım acımaz. Ben yılların hocasıyım. Kaç yıllık ek-, e, akademisyenim. Birisi mesela şey demiş, onu da antiparantez söyleyeyim. Ay hocam senin derslere ne uyunur ya falan gibi, böyle ne kadar çirkin. Ya güzel evladım, ben e, bilmiyorum izler misin ama izlersen ya da senin gibi varsa e, çocuklarımız, e, muhtemelen genç olduğunuzu düşündüğüm için çocuklarımız diyorum. Rahatsız oluyorsanız izlemezsiniz. Belli, belli ki burada e, bir değil mi? Anaokulunda hiç fark etmez. İlkokulda, ortaokulda, lisede veya üniversitede neyse bunun ismi, bir öğretmen var karşınızda. Bu sizin hatanız değil, çok iyi biliyorum. Son yıllarda artık isim cisim hiç siyasete de girmeyeceğim ama cehaletin ne kadar ön planda olduğunu görüyoruz. Artı sadece ülkemiz değil, sosyal medya dolayısıyla herkes kendi fikirlerini o kadar değerli görüp de ilginç, ilginçtir bu. Ee, her şekilde yorum yazıyor. Mesela benim takip ettiğim çok değerli doktorlar var. Farklı farklı disiplinlerde. Bakıyorum o kadar tuhaf yorumlar var ki. Ya e, çok ayıp. Bunu da antiparantez belirtmek istiyorum. Şunu da tekrar ekleyeyim artı antiparantez. Ben bunu çalıştığım üniversitedeki öğrencilerimle paylaştım. Dedim ki ya dedim arkadaşlar, çocuklar, yani böyle bir şey yazan da olmuş. Dediler ki hocam hiç muhatap olmayın. Gerekiyorsa oraya biz yorum yazalım ama bizce gerek yok.
E, sizin ne kadar işinizi ciddiyetle yaptığınızı ama bunun dışında da ne kadar aslında e, belli ki özel hayatınızda eğlenceli ve e, espri anlayışı yüksek bir insan olduğunuz belli. Çünkü derslerde birebir bunu biz yaşıyoruz zaten. E, gayet de derslerimiz kahkahayla geçiyor falan deyip çok teşekkürler sevgili Merve, sevgili Dorukan, sevgili a, Yiğit, hepiniz, Ali Engin, e, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum bu videoyu eğer a, izlerseniz. Çağlacığım, Keremcim, canım, geçenlerde hatta anahtarı verdim, geldiler sağ olsunlar. E, feedback vereceğim e, şeyleri aldılar. E, Milka ile e, hemen ilgilenmişler filan filan. Neyse, ayrıntıya girmeyelim. Bunu da söylemek istiyorum. Rahatsız olan varsa izler geçer gider. Ne oldu çocuğum? Çok mu değerli hissettin? Başın göğe mi erdi yani? Çok ayıp, ayıp. Ayıp bilin artık. Peki, bunu geçtik. Geldik o yorumlarla ilgili ayrı video çekmek istiyorum. Çünkü o çok değerli insanların çok değerli bilgilerini paylaşmak istiyorum. Ha, antiparantezi bu arada bir şey daha ekleyeyim. Bir kişi de şey demiş. İşte hocam bence duyar kasmayın. Bakın bakın bakın. Şu sosyokültürel yapıya bakın. Duyar kasmayın. Ya kasmayın denir, argodur. Değil mi? Ee, bir ifadedir. Argo bir ifade. Sokaktaki, sokak, e, şimdi simitçisi demek istemeyeceğim. Yine yanlış anlaşılacak ama yanlış anlaşılmasın ya. Bu sosyolinguistik yani e, toplum dil bilim e, e, belirleyicisidir. Orada şey demesi kasmayın. Ya şunu söyleyebilir. Şimdi daha farklı bir e, tabakaya, kültüre e, sahip olsa sevgili değerli arkadaşımız. Hocam e, siz de e-sigarayı denemişsiniz. Dolayısıyla kendi deneyimlerinizi paylaşmışsınız. Ancak bilgi açısından biraz eksikliğiniz var. Ben sizi bilgilendirmek isterim ama vaktim yok. Bunu söylese anlarım. Geldik duyar kasmayın. Yani duyarlı olduğunuzu düşünüyorsunuz ancak eksiklikleriniz olabilir. Bunu birleştirmiş. Bir de kasmayın, duyar kasmayın. Ya böyle bir ifade yok Türkçe'de. Siz yavrum evladım önce bir e, Türk Dil Kurumu'nun bir sözlüğüne bakın bakalım. Birazcık bir kitap okuyun. De, değerli edebiyatçıları hem Türk hem dünya edebiyatını bir okuyun. Dünya edebiyatı dersleri verdim çünkü senelerce. Şu anda çalıştığım üniversitede, fakültelerde, fakülte üyesi olduğum on küsür senede edebi terminoloji filan teori anlatırdım. Sonra edebi metinleri incelerdim. Ondan sonra bir konuşalım bakalım.
Muhatap bulursanız. Geçtik. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Ben tabii bilmiyordum. Premium zannediyordum. Çok değerli arkadaşlar uyardılar. Çünkü öksürme yapıyordu. E, Nord almıştım biliyorsunuz. Bunu geçtik. Şimdi orijinal e, Instagram'da hatta bana ulaşan çok değerli bir arkadaşımız vardı. E, Cüneyt de e, arkadaşımız sağ olsun. Yani bu e, çekimleri yapan ve montajları yapan ve fikir alışverişi yaptı. Bizim ekipte olan değerli arkadaşımız. <clears throat> Amerikan markası e, araştırmış. E, yine e, Eminönü'nde e, ismi verilen bir yerde biliyorsunuz artık. E, oradan e, almış. E, şey diyor, e, pineapple, e, şey, e, ananas, e, Hindistan cevizi ve muz karışımı üç yüz seksen T L. E, ne kadarlığı bakalım. E, umarım e, orijinal, yani bu, bu konuda da yorumlarınızı çok rica ediyorum. yüz mililitre bu. A, ve altı miligram mililitre demiş. E, bunun miligram e, nikotin e, oranı. Fakat ben garanti olsun diye tabii Cüneyt'e de bir kızdım. <laughs> Onu da söylemek istiyorum. Şu anda gülüyor zaten çekim yaparken. Şimdi orijinal olup olmadığını özellikle internet sitesinden de almak istemedim. Birebir bir yerden alalım. Fakat keşke rahatsızlığım olmasaydı. Çünkü ben e, acildeydim onun gittiği saatte. E, bir kere barkod, barkodu okutacağız. Evet, sitesini açıyor. Bakın bunlar yapılabiliyor. Nereden biliyorum? Benim alanım e, tabii İngilizce, yabancı dil eğitimi olduğu için mesela hangi yayın evleri var bilirsiniz. Cambridge Yayın Evi, Pearson, Oxford değil mi? Bunlar dünya çapındaki yayınlar. İnanın Trendyol'da bilmem nerede o kitapların aynısı olduğunu size düşündürtüyorlar. Öyle bir çünkü ambalajlar, kitap sayfaları. Bandrol var. Okutturuyorsunuz telefonunuza. iPhone'larda biliyorsunuz direkt okuyabiliyor. Siteye yönlendiriyor. Ama orada e, hatta şeyi de yapıyorlar. İşte kitabın e, ilk sayfasını açıyorsunuz. Sol tarafta bir kod var. Yani bunlar da seri numarası olduğu gibi. Seri numarası burada biliyorsunuz. E, burası güzel de kazıyor. Seri numarasını veya o kodu girdiğinizde online olan ödevlere ulaşamıyorsunuz. Hatta e, Cambridge Yayın Evi'nden <clears throat> Emel Hanım bana geçen sene bir üniversitede yabancı diller koordinatörlüğü yaptığım sırada şeyi anlattı. Hocam lütfen öğrenciler farklı yerden almasınlar internet sitelerinden. E, bizim web sitemizden cambridge nokta org'dan alsınlar, e, nokta com'dan. Neden? Çünkü bizim birkaç sene içinde çok fazla başı, başımıza geldi. Barkodu okuttu. Bakın bunlar taklit edil-, edilebiliyor. Okutturuyorsunuz, giriyorsunuz, seri numarası veya kod istediğinde giriyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Hatta İngiltere'deki merkeze mailler atılıyor, telefonla görüşülüyor ve diyorlar ki çok iyi bir taklit.
Umarım öyle bir şey değildir. Ne başıma geldiğimi yine yazıyorum. Okutturdum. Direkt buranın sitesine gitti. Umarım oranın sitesidir. Seri numarası diyorum. E, seri numarasını girin ki authentication'ı kontrol edin diyor. Ee, girdim. Her sayıyla girdim. Burada da barkodda da mesela e, resmini çektik, gördük. Pardon, şu altında. Buna da girdik. Aynı numara zaten. Kesinlikle şey diyor, invalid, yani geçerli olmayan bir seri numarası uyarısını bize verdi. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ha, e, şu olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum çünkü gerçekten bilmiyorum. Araştırdım ama e, cevap bulamadım. Yani acaba içindeki sıvı, evet yurt dışından direkt geliyor, var ama maalesef ki e, hani mahkemelik olmamak için haklarında herhangi bir dava açılmasın diye bunlar mı değiştiriliyor? Bakın bu da aklıma geldi. Çünkü üç yüz seksen T L. Acaba mı üç yüz seksen T L'yi bu kadar göze alıp yapabilirler mi? Emin değilim. E, bu bir kenarda dursun. Bununla ilgili yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Şimdi üçüncü konu da şu. Öğrencilerimde gördüm. Bunlar bayağı bildiğiniz Ataşehir'deki mesela tekel bayinden öğrenci almış. Çok merak edince nedir? Dışarıda çünkü bahçeye çıkıyorum mesela. Kendi e-sigaramı içiyorum veya sigaramı içiyorum. Öğrencilerin ellerinde bakın açıyorum. Ben bunun açılımını şu anda yapayım. Neymiş bu? Elf Bar diyor. İşte N C bin sekiz yüz Disposable Pod. Coconut e, ve melon, yani kavun ve e, Hindistan cevizi aromalı. Çok da lezzetli. Öğrencimden tattım. Şu huzurunuzu açtım. Şöyle bir aparat çıkıyor. Kaç paflıktı bu? E, paflık, e, bin sekiz yüz e, paflık e, olan bir bar bu. İki tane plastiğini görüyorsunuz. Çıkartıyorum. Burası ağız kısmı. Şöyle minik bir şey. Bunu da çıkartalım. Bu neymiş? Bir dakika. Ha, burada üç tane noktası var. Belki de hava alması için. Ee, böyle gayet de şık. Yanınızda sürekli taşıyacağınız bir ürün bu. Fakat şunu da söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz benim bir öksürme problemim var. Farklı farklı yorumlar gelmişti. Dediler ki hocam e, mu-, muhakkak işte kolin on günde bir değiştirilmeli. Bu yüzden öksürüyorsunuz. E, bir kısmınız ş-, mesela şey yazdı. E, ki buna katılıyorum ama e, işte, e, ben sekiz mesela watt'ta, e, kullanıyordum. beş watt'ta başladım. sekiz watt. Ge-, gerçi sonra on beş watt'a çıktım. E şimdi Nord'un Zaten önerdiği, e, daha yüksek watt oranıydı ki keza sizler de bunu dile getirmişsiniz. E, fakat bu paflarda da de-, denediğimde içime çekmememe rağmen, onu da antiparantez söyleyeyim. Çünkü sigara içiminde iki tane ayrı mesela bende aparat çıktı. Bir sigara içimi için, diğeri nargile içimi için. Nargileyi değiştirdim. Ee, şeyi koydum sigara içimini. Hala içime çekmiyorum ama takdir edersiniz ki onu şöyle bir çektiğinizde çok hafif bir şey gidiyor. Çok hafif. O da beni öksürtüyor. Bir arkadaş şey yazmış. Siz o zaman derhal e-sigarayı bırakın. Yani, e, bu kadar wattta bile eğer sizi öksürtüyorsa sizin ciğerlerde sıkıntı var. E, niye peki sigara içerken öksürmüyorum değerli arkadaşım? Dolayısıyla farklı bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Ama tabii ki şunu da söyleyeyim. Yani muhtemelen a, şuna benim ciğerlerim, e, tepki gösteriyor. Yani bu çünkü gerçek premium değil. Çoğunuz yazdınız, e, merdiven altı olduğunu ama maalesef ki ben bilgi sahibi değildim. Çok teşekkürler bilgilendirmeniz için. Buna geldik. Öğrencimin söyledi. Hocam zaten göze alacaksınız öksürmeyi. Ben sabahtan akşama kadar öksürüyorum. Sabah öksürerek kalkıyorum ama çok lezzetli. O da içine çekmiyor ama yine de a-, yani içinize doğru ağzınızdan içeri bir duman çektiğinizde hemen dışarı verdiğinizde dahi, e, hemen gırtlaktan aşağıya, e, ne diyelim yani bir on beşte bir dahi olsa gidiyor. Şimdi ben yine de denemek istiyorum. Umarım öksürtmez. E, çünkü çok canım yanıyor öksürdüğümde. Şöyle bir deneyelim. Öksürmedim ama şöyle bir çekme, e, tekniği geliştirdim. Onu da, e, başka öksüren arkadaşlarımız varsa onları da uyarmak isterim. Mesela ağzıma aldım. Yanaklarımı şişirdim. <clears throat> Öksüreceğim. Çünkü bakın hafif şey bile beni etkiliyor. Aa, yanaklarımı doldurdum. Hemen dışarı verdim. O zaman anladığım kadarıyla şu anda bu arada bu tekniği geliştirdim zannediyorum. Çünkü çok korkuyorum öksürürsem. Ee, inanılmaz bir, e, sancı giriyor. E, sol tarafıma, böbrek tarafıma. E, o zaman sanıyorum gitmiyor. Tekrar deniyorum. <clears throat> Ha, on birde bir gidiyor gibi hissettim şu anda. Bir de öbür türlü deneyeyim. Evet, bunda, e, bir tık üç tık daha fazla gidiyor. Öksürmedim, güzel. Ama çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi eğer, e, bunları şey için önerebilirim. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yine yorumlarda paylaşırsanız sevinirim.
Hiç sigara içmeyen ama böyle bir özendi filan. Böyle hani aromatik bir tat gelsin. Arada da pıf pıf böyle kahveyle veya arada yemekten sonra böyle bir e, birkaç paf e, bir keyif alayım diyorsanız mesela bunlar gayet güzel. Yani birkaç ay gider. bin sekiz yüz pafmış zaten bu. Tekrar deneyelim. Çok lezzetli arkadaşlar, söyleyebilirim. Ben çok beğendim. Ee, yine söyleyeyim, bu neydi? Ee, Hindistan cevizi ve kavun. E, şu ağız kısmı da e, gayet e, şey ağzınıza uygun. E, buradan da hava veriyor. Tabii şey de bilmiyorum yani muhtemelen bunu tekrar takmayacağız herhalde yani. Aa, kendi kendine çıktı. Ha tabii hava için. Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum. Hop. <laughs> Bir daha yapayım. Ay çok hoşuma gitti. Çocuk gibiyim şu anda. Evet. Yani bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Çantanıza. Yani özellikle e, işte bayanlar fıt çantasına koyar. Erkekler fıt cebine koyar falan. Ben çok keyifli buldum. Tekrar e, bakalım. Elf Bar diyor. N C bin sekiz yüz demiş. bin sekiz yüz puff'lık yani. Disposable pot. Yani bu ne demek? Şey, doldurulamıyor tabii. Um, burada yüzde iki nikotin var içinde ve uyarısı var. This product contains nicotine. Nicotine is an addictive chemical. Ne demek bu? İşte uyarı. Bu ürün nikotin içermektedir. Nikotin e, bağımlılık yapan bir kimyasaldır yazıyor. Parametreler demiş fakat şu anda gözüm görmemekte ama a, e, ingredients yani içindekiler aynı biliyorsunuz. Bitkisel gliserin var ve diğerleri var. Evet, aynı şey. E, yapay tabii tatlandırıcı diyor. Hem doğal hem yapaymış bu arada. Natural and artificial flavors demiş. Evet. Ve Çin'de yapılıyor. Çin'de ve Ataşehir'deki tekel bayilerde satıldığını biliyorum. Fiyat da vereyim. Ne kadar almıştı öğrencim? iki yüz elli T L. Ne zaman aldı onu da söyleyeyim. E, üç hafta bir ay oldu. Şimdi <laughs> herhalde tekrar zamlanmıştır. E, iki yüz yetmiş iki yüz seksen oldu diye düşünüyorum. Her şey sürekli zam geliyor çünkü. Ve evet, tekrar çekelim. Çok, çok hoşuma gitti çünkü. Gayet lezzetli. Evet, e, şimdi çok özür dileyerek tekrar ben altını çizmek isteyeyim, istiyorum. E, bir, yorumlarla ilgili tamamen ayrı bir video. İki, ben daha fazla araştırma yaptım. E, bu e, özellikle S S C I'li dergilerde falan yayınlar e, çıkmış mı? Farklı raporlar var mı? Var.
E, bunların da bilgisini hatta size e, Cüneyt onun montajını e, güzel yapar diye düşünüyorum. Dergilerdeki yayınları da göstererek sizler e, de e, ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. İngilizce tabii ki. İngilizcesi olan arkadaşlar bu yayınlara da ulaşabilir. E, ve yurt dışında yaşayan arkadaşlarımdan birebir e, öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani toplamda bir üç video e, daha e, planlıyorum e, ben şu anda. E, ama e, artık haftaya umarım e, Cüneyt'in de çünkü çok yoğun e, bir partiyle e, çalışmaları var. E, çekimler var, montajlar var. Değil mi Cüneyt? E, onun dışında benim zaten kendi çalışmalarım var. Bir tek çarşamba günlerim off. E, hafta sonları var. Ama e, kendi test çalışmalarım, işte özel dersler falan derken maalesef ki vakit bulamıyoruz. Hatta keşke vakit olsa da ben buradan birebir şöyle A birden başlayıp B ikiye kadar e, sadece İngilizce ders yapsam müthiş güzel olurdu. E, dört e, farklı beceride reading, writing, listening, speaking gibi ve bunlarla ilgili strateji training vereceğim. Keşke videolar çekebilsem ama maalesef ki böyle bir e, vakit yok. Ancak diğer videolara bakabilirsiniz. Neden yabancı dil öğrenmekte zorlanıyoruz? Ee, öğretmenlerin Türkiye'de ve dünyada eksiklikleri neler? Hizmet içi eğitimler, e, kolejlerden Anadolu liselerine, buradan üniversitelere İngilizce öğretmenlerinin ve öğrencilerin çektiği sıkıntılar neler? E, bunlarla ilgili e, videolarda e, daha önce çektik. Bunları da bulabilirsiniz. Evet, hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir, önce, e, bir önceki videoda Derya Deniz, o arkadaş yazmış. Derya Deniz bilgiler var. Evet, kesinlikle katılıyorum ve çok oldukça müte, müte, müteşekkirim. Ee, ve e, bu videoyla da ilgili e, sorularıma eğer yanıt verebilirseniz gerçekten çok sevinirim. E, şimdilik hoşça kalın ve sevgiyle kalın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.